30 seriden tekrar merhaba. Şimdi bunu okuyacağız. Bilirsiniz, ormanlar hayvanların barınağıdır. Ülkenin birindeki ormanda yüzlerce hayvan yaşarmış. Ormanda yaşayanların çok mutlu ve huzurlu bir hayatları varmış. Bu ormanda sincap ile tavşan varmış. Çok iyi iki arkadaşlarmış. Yedikleri içtikleri birmiş. Yiyeceklerini paylaşıyorlarmış. Ormanı beraber gezerlermiş. Hala. Kış mevsimi gelmiş, orman kar ile kaplanmış. Ormandaki tüm hayvanlar yiyecek bulmakta zorlanıyorlarmış. Sincap bir ceviz ağacının kovuğunda sakladığı cevizleri çıkarmış. Arkadaşına sivri dişleriyle kırıp vermiş. Başka bir gün tavşan da yuvasından havuç getirecek arkadaşıyla paylaşmış. Günler böyle geçerken arkadaşı tavşandan 2 gündür ses çıkmıyormuş. Sincap arkadaşın çok merak ediyormuş. Ma başına bir iş mi geldi yoksa hastalandı mı diye Düşünüyormuş. Tavşanı yuvasına doğru yönelmiş. Tam yuvasına yaklaşmıştı ki bir tilki görmüş. Tilki arkadaşının yuvasına yaklaşıyormuş. Ya yatmış. Yuvayı gözetliyormuş. Sincap arkadaşını neden 2 gündür göremiyormuş anlamış. Bir şeyler yapmalıymış. Tilkiyi oradan uzaklaştırmış. Yoksa arkadaşı açlıktan ölecek, onu bir daha göremeyecekmiş. Tavşan yuvasından çıkmış. Arkadaşının yaptıklarını görmüş. Ona teşekkür etmiş. Sincap arkadaşına fındık ve ceviz vermiş. Açlığını gidermiş. İki arkadaşın günleri eskisi gibi devam ediyormuş. Yine kar çok olduğu bir gün tavşan ormanın karanlık ve gölgeli çalıların arasından arkadaşına doğru yürüyen az ileride bir sesini duymuş. Hemen çukurda avcının yürüyormuş. Az ileride de bir avcının kurduğu çukurdan inciyabı sesini duymuş. Hemen ağzına bir dal alarak çukurdaki arkadaşını uzatmış. Sincap dala tutunarak dışarı çıkmış. Tavşan can borcunu ödemiş. İki arkadaşın dostluğu yıllarca sürmüş. Hocam nasıl yapacağım? Arkadaşlar, şimdi durduruyoruz.